Ya sen nasıl bir şeysin öyle? Tipe bak ya. Gel buraya. Ya gel otur. Wonderful'um seni görsün ne kadar severdi var ya. Görsün ya. Görsün tabii. Hatta dur sana bir şey diyeyim. Müthiş bir fikrim var ha. Wonderful'umun uyumadan önce bir yüzünü gülümsettim. Güzel bir şey oldu bence ya. Süper ya, ben bunu bir yükleyeyim. Ya tüh ama ya. Ya bak. Ya şansa bak. İnternetim bitti. Üf, ya bu da mı gol değil arkadaş? Ne yapacağız?
Hı, aha. Arkadaş bankadan geliyor ya. Ya delireceğim. Ben Suzan'dan bekliyorum mesajı. Mesaj geliyor bak Suzan yollayacak Suzan. Allah Allah.
Baba kızmazsan ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen Neboş'tan ayrılma konusunda ciddi misin?
Ciddiyim tabii oğlum. Niye ciddi olmayayım? Ciddi olmasam neden öğrenci gibi seninle aynı eve çıkayım da böyle donmuş köfteler yiyeyim Allah aşkına ya?
Ya bilemedim baba. Son zamanlarda aranız iyi gibiydi. Ben de acaba dedim taktik maktik mi yapıyorsun?
Bende taktik maktik yok oğlum. Bende taktik maktik yok. Bam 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 neyse o yani. Ben yıldım, ben sıkıldım oğlum. Vallahi billahi bak Kaan'cığım ben mış gibi yapmaktan çok sıkıldım. Ben aşk istiyorum ya. Ben aşk, ben Akif Atakul zaten bir aşk adamıdır ya. Ben aşk adamıyım, aşk yok. Delireceğim.
Doğrudur baba, ben inandım. İkna da oldum.
Ol, lütfen ol.
Suzan abla mesajlarına cevap vermiyor mu?
Vermiyor. Vermiyor. Deli kız cevap vermiyor ya.
Sen de biraz sakin ol baba. Biraz ağırdan al.
Ay ya olamam. Ben sakin olamam oğlum. Ben ne yaşıyorsam dibine kadar yaşarım böyle, anladın mı? Alev alev yaşarım yani böyle <laughs> diye yaşarım ben ne yaşıyorsam. Ben nasıl sakin yaşayayım da ben de cool olmak filan bunlar zaten masal masal matitas işler öyle şey. Bir şey soracağım, çok ilginç. Acaba sizin Z kuşağı nasıl yapıyor bu işi? Gerçekten bir yeni nesil olarak siz bu işi nasıl yapıyorsunuz? Mesela benim o öbür oğlan Doruk. O kıvırbaş kızla arkadaş kavga ediyorlar. Ondan sonra öyle yapıyor, böyle yapıyor. Allem ediyor, kul bir şekilde barışıyorlar.
Baba Doruk her yolu deniyor. Ben sana öyle söyleyeyim. Yani pası aldığı yerden gidiyor.
Nasıl?
Ya bu gençler son zamanlarda sosyal medyaya daha düşkün.
Hı.
Aklıma bir şey geldi benim, onu yapalım diyorum.
Neymiş?
Ne biliyor musun? Şarkı söyleyeceksin. Suzan ablayı etiketleyeceksin. O da görecek. Sizin zamanın serenatı gibi yani. Şarkı. Şarkı benim işim ya.
Ben de o iş. Oldu ulan, tamam. Ulan şarkı zaten benim işim. Ben eğer iş adamı olmayaydım, şu anda ben ülkenin tanıdığı bir şarkıcıydım. Benim albümlerim milyonlar satıyordu. Sen deli misin ya? Ama işte sosyal medya olmaz.
Niye?
Olmaz orada. Nebahat görür orada. Nebahat görür, benim iş yaptığım adamlar görür orada. Acaba bir şarkıyı direkt Suzan'a yollayamıyoruz mu?
Yolluyoruz baba. Niye yollayamayalım ki?
Heh.
Ya biz videoyu çekeriz. Direkt mesaj olarak atarız onu. Sadece o görür.
Tamam bitti işte oğlum, çok güzel. Bulacağız bir tane dertli şarkı. Anladım, ben onu hisli hisli söyleyeceğim. Sen de öyle güzel güzel çekeceğim beni. Yollayacağız Suzan'a, olacak bitecek bu iş, tamam ya.
Hoşuna gider diyorsa çekeriz baba biz de, ne yapalım?
Gider. Benim şarkı söylemem onun <laughs> nasıl hoşuna gider ya, of ola. Oldu bu iş.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.